Türk milleti tarihin hiçbir döneminde felaketlere boyun eğmemiş, sabrın, şükrün ve metanetin istikametinden ayrılmamıştır. Asrın inşa ve ihya faaliyetlerinin muhteşem belgesi işte Hatay'dadır, Malatya'dadır, Adıyaman'dadır, Adana'dadır, Diyarbakır'dadır, Gaziantep'tedir, Şanlıurfa'dadır, Kahramanmaraş'tadır, Osmaniye'dedir, Kilis'tedir, Tunceli'dedir, Kayseri ve Sivas ve Bingöl'dedir. Bakınız ne diyordu vatan şairimiz ve ahlak kahramanımız merhum Akif, yıkmak insanlara kadar kıymet mi verir? Onu en çolpa herifler de emin ol becerir. Sade sen gösterir, işte budur kubbe diye. İki ırkatla iner şimdi Süleymaniye. Ama gel bak kaldıralım dendi mi heyhat, o zaman bir Süleyman o daha lazım, yeniden bir de Sinan. Hamdolsun Türk milletine ne Süleyman biter ne de Sinan biter. Günümüzün Süleyman'ı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Günümüzün Sinan'ı Murat Kurum Bey, Çevre Bakanımız.